Hepinize selam arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta texture tanıtacağım. Çok güzel bir texture. Ben bayılıyorum bu texture'a. Texture'ımız şu: Visual Enchantment, bir de Fullbright var. Bunu geçebiliriz. Şimdi bu zaten bunun içinde varmış ama siz bunu indirebilirsiniz. Ben bunu zaten linkini açıklamaya koyacağım. Evet, bu. Bir de Fullbright. Fullbright'in kaç olduğu çok önemli değil. Hemen kuruyoruz. Ama Fullbright iki tane şey var. Visual. İkisinin de linkini yorumlara bırakacağım. Hop hop girdik. Ve girdik. Şimdi bir dakika bakın. Aha, işe yaramış. Şimdi bu texture pack'imiz ne işe yarıyor? Biraz orada spoiler vermiş olabiliriz. Neyse. Anlamamışsınızdır inşallah. Mesela birinci özellik. Ench'i değiştiriyor. Sesleri bir açalım ama. Ench'in rengini değiştiriyor. İkinci özellik ve en önemli özelliği, yani videomuzun ana konusu. Savunma mesela. Sadece bu bunu değiştirmiyor. Kılıcı bunu bastığımızda kılıcın da görünüşü değişiyor. Bakın. Mesela tüm büyüleri basalım kılıca. Keskinlik. Alevden çevre. Süpürücü kenar. Süpürücü kenar 3. Kırılmazlık. Ve tamir. Kılıç şu an çok fazla büyük oldu. Bakın. Bu her kılıç için geçerli. Sadece altının için değil. Mesela ben altın kralı olmak istiyorum. Bir koruma alalım. Koruma. Bir dikenler alalım ya. Kırılmazlık. Tamir. Hop.
Bunu direkt böyle yapalım. Daha kolay olur çünkü. Bunları şöyle at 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 at. Bilmeyenler varsa bu arada böyle basmak her zaman daha iyidir. Bakın. Setimizde şablon varmış gibi gözüküyor ama şablon yok. Benim en sevdiğim şey şu oldu. Şu deri zırh alıyoruz. Siyah boya alıyoruz. Şunu şöyle koyuyoruz. Ondan sonra sadece koruma alıyoruz. Sadece koruma ama. Başka bir tane alırsak olmuyor değil mi? Bakalım. Evet, doğru. Şimdi önce bunu bir siyah boyuyoruz. Bu arada en güzeli deri sette oluyor çünkü çoğu rengi boyandığı için. Mesela roleplay yapıyorsunuz Minecraft'ta, çok işinize yarar. Ve tamam. Setimiz hazır. Şimdi seti giyelim ve şövalye olduk. Evet, şövalye. Bu kadardı bu set. Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Mesela ben bunu bir kırmızı yapayım. Kırmızı. Bakın kırmızı da oldu mesela. Hatta kırmızı güzel oldu. Fakat şöyle bir şey var. Ha, şu visual'ı bunu değiştirdim. 4.0.0. Bununla değiştiriyorum. Bu arada bu Pojav Launcher ve Bedrock için de geçerli diyebiliyorum. Bakın. Aşırı kötü değil mi ya? Visual 4 aşırı kötü gözükmüyor mu? Mesela benim burada özel bir tane Warden setim var. Bakın aşırı kötü gözüküyor. Sadece dışı var ya. İçi yok. Yok, içi yok.
Yani ben bunu hiç kullanmıyorum. Ama herkesin zevki aynı olmuyor. İsteyen bunu kullanır yani. Ama ben en çok şunu kullanmayı da tercih ediyorum. En güzeli bu çünkü. Ondan sonra şöyle bir tane daha modumuz var. Ama bu bug'lı diye biliyorum. Ama isteyenler kullanabilir. Evet, bug'lıymış. Size bu ışık kılıcı veriyor. Ama bug'lıymış, evet. Ondan sonra nelerim var? O kadar yani. Tekstürlerin hepsini de sıra sıra göstermek istemiyordum çünkü reklam oluyor. Hadi bu kadar reklam. Ve evet. Benim en sevdiğim mod bu. Mesela ben şunu da çok seviyorum. Şişleme. Girdap. Kırılmazlık. Tamir. Bunları bir basalım şuna. Bak aşırı güzel gözükmüyor mu ya? Elle hiç gözükmüyor bu mızrak. Ben de onu çözemedim de. Envanterde çok güzel gözüküyor ama ya. Ben aşırı seviyorum. Fuy. Benim sevdiklerimden bir tanesi de bu. Ay çünkü gerçekten güzel. Sık, tamir, diken. Bu tam oluyor muydu hatırlamıyorum ama bakalım bir. Oluyor evet. Ve çok güzel gözüküyordu bu arada. Halan. <laughs> Şey, hani bir tane mob vardı ya yeni gelen. Hiçbir işe yaramayan böyle göbüşlü. İşte ona benzedim ya. <laughs> Ona benzedim oğlum. Öyle daha iyiyim ya. Böyle daha iyi. Son olarak Elytra büyüleri var. Ama Elytra'ya büyü yok. Elytra'yı sevmemişler.
Evet, bakın elisi. Aa! Çok güzel gözüküyor lan. Korumayla çok güzel gözüküyor. Bekle. Tamir. Diken. Dik. Uy. Yok be. Bu daha iyi bu arada. Ekle OP set diye bir şey vardı. Neydi onun ismi? Nasıl bir şeydi ya? Elite vardı. Deri bot. Deri bot. Bir de altın don. Bir dakika, altın setimiz vardı zaten bizim. Şunu alalım. Pantolon. Şimdi. Derimiz de var. Çok güzel gözüküyor lan. Ben hiç kazma birliğini denemedim bu arada. Verimlilik. Servet. Kırılmazlık. Tamir. Hadi bakalım. Bence çok kötü olacak ama. Çöp ya. Bence güzel değil. Neyse arkadaşlar. Daha deneyecek bir şey kalmadı. Bir dakika, burada golem var mı? Bekle, golemle teke tek kafes dövüşü yapacağım. Bir dakika. Bir dakika, sana demir basmam gerekiyor. Dur. Ya. Tamam. Başla. <gasps> Beni kesti. Beni gördünüz. Gördün. Beni görmediniz hatta, gördünüz. Bunun intikamı alınmalı. O köyü yok edeceğim. O golem beni öldürdü. Phil. Bu köy değil ama bu köyde yok etmem gerekiyor. Çünkü canım istiyor. TNT.
Elitra. Bir de fişek. Yanlış yöne doğru gitmişim. O köyü yani yok, aşırı kötü yok edeceğim. Evet, bu köy. Beni bu golem öldürdü. Bekle, sen ölmeyeceksin. Seni kendi ellerimle ben öldüreceğim var ya. Seni parçalayacağım hatta oğlum, bekle sen. Özellikle bu köy amacım. Bekle bekle. Hatta bekle. Şimdi bir yana biraz yukarı çekelim. Glass block. Şunu bir alalım. Fill. Fill. Heh. Koşalım gidelim en sona kadar. 3 kere zıplayacağız. 1, 2, 3. TNT. Bir kere indik. TNT. Bir kere daha indik. Bilgisayarım kastı ve evet. Şimdi son yapmamız gereken şey bunun içine, pardon, en üstünü bariyerle kaplamak. Sebebini sormayın, birazdan göreceksiniz çünkü. Bariyer. TNT'ler şu an hiç saldırgan değil. Ama birazdan aynısını söyleyemem. Al, bir dakika, ayır. Hah, şimdi. Bunu patlatmayacağım. Çünkü tadı kalmaz. Fire. Bilgisayarım kasıyor. Golemin öldüğünü görmeden bu oyunu asla kapatmayacağım. FPS'im şu an kaç? Oğlum.
Golem ölmüş. Görev başarılı. Ama bir kasa lan. <laughs> Onu anne. Neyse bir dakika, böyle bir nasıl kapanış yapacağımı biliyordum. Allah. Şöyle bir kapanış yapacağım. Şimdi Kızıltaş. Pardon, Kızıltaş meşalesi. Altın. En Bismillah. Nedir? Kızıl. Burada yapmayayım bence. Çoğu kişi ne yapacağımı anlamıştır. Hadi tim yapmaya çalıştım da gerek kalmadı. Şimdi 3 2 1 Ba. Evet, Herobrine'ımız geldi. Herobrine. Bir dakika. Arkadaşlar Herobrine geldi. Gerçek. Bakın. Aa! Al. Oğlum videoya ne oldu dur. Neyse tamam, şakayı da kaçırmayalım artık tadını. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tek şurada normalde Discord'dan verecektim. Ya da bilmiyorum, verecektim bir şekilde bir yerden. Ama aklıma Discord'dan vermek geldi. Bu seferlik hadi yorumlara bırakacağım. Fakat bir sonraki videoda asla hayır. Hadi görüşürüz.